Selamlar dostlar demeyelim, ne diyelim? Selamlar dostlar.
Mahmut.
<laughs> Ben mobil yazılımcı olarak Mahmut ne diyelim? Selamlar dostlar. Ben Bekir Samet Şirinel, mobil yazılımcı olarak sizlerle tekrar birlikteyim. Ee, yine dış ses olarak Tuğba benimle birlikte.
Selam.
En son T S süreçlerinden bahsetmiştik. T S süreçlerinde şöyle ilerlemeye başladık. İstanbul'daki yerine gittim. Aracımı gösterdim. Bu süreçte birazcık projelendirmeyi yapt-, yaptığım arkadaş bana şöyle bir e, geri bildirimde bulundu. Dedi gittiğin yerdeki T S birazcık sıkıntılı, her zaman onay vermiyorlar. Her şeyi biraz daha dikkatli yapalım falan şeklinde birkaç e, bilgilendirme yaptılar bana. Ben de tabii ki bunları dinledim. Buna göre de elimden geleni yaparak zaten aracı götürmeye çalışmıştım. Aracı kontrol ettiklerinde herhangi bir sorun olmadığını, hayırlı olsun dediler aslında bana. Yani aslında onayı almıştım. Ama projecimiz çok da heyecanlanma, red yeme şansım var gibi bir şeyler diyerek de beni birazcık tedirgin etti. Ama o, o günün akşamına da projeden de T S'den de geçtiğimizle ilgili onayı almış olduk.
O zaman artık tadilata başlıyoruz.
Hayır, aslında süreç tabii ki bununla bitmiyor. Hemen sonrasında bir tadilat muayenesinden geçmemiz gerek. E, trafikte kalabilmesini sağlayan muayene ile aynı ama tek farkı bu senin ruhsatını değiştiren bir muayene oluyor. Bununla birlikte M bir iznini tamamen almış oluyor. Arabanın e, genel mekaniğine, ağırlığına müdahalede bulundun mu gibi noktaları aslında denetlemiş oluyorlar. Bir de aracın kaç artı kaç olacağı ile ilgili e, birkaç da ruhsatında aracın kaç kişilik olacağını da kaç artı kaç olacağını da işletmiş oluyoruz.
Kaç artı kaç ne demek peki?
Kaç artı kaçı açıklayalım. Buradaki artı bir şoför, diğer artı kişilerde bizim yolcu, içeride taşıyabileceğimiz, içeride seyahat edebilecek, aynı anda seyahat edebilecek yolcu sayısı olarak geçmekte. Bu da şu şekilde belirleniyor. Aracın içerisinde emniyet kemeri olan koltuk sayısı kadar aslında yolcu içeride taşıyabiliyor oluyorsunuz yol esnasında. Bunun dışında aslında birileri fazladan olsa bile bunu taşıması normalde yasak. Ve aracın gerçekten trafiğe uyumlu olup olmadığını da denetlemiş oluyorlar. T S Y karavan uyumluluğunu denetliyor ama TÜVTÜRK burada aracın gerçekten trafiğe çıkabilecek kadar e, sağlıklı olup olmadığını denetlemiş oluyor. T S'den sonrasındaki vaktimde aracın e, hava kaçakları ile ilgili birkaç çalışma yap-, yaptığımı söylemiştim. Bu çalışma esnasında bazı ödediğim ücretler e, bulunuyor ve yaptığım işlemler bulunuyor. Bu işlemlerden bir tanesi, normalde aracın bir kompresörü, bir hava sistemi var ama şoför kabini tarafında bir hava e, tabancası ekletmek istemiştim. Bunun için özel birkaç e, çalışma yaptırmış oldum. Burada ventilciye gittim bu hava kaçakları ile ilgili bu arada. Bu parçayı, bu tabancayı ekletirken bu tabancayı e, genel sistemini malzemeleri olarak dört yüz on beş T L ücret ödedim. Yine aracın kendi kompresöründen çıkan ve genel hatta giden borusunda da bir ciddi bir kaçak vardı. Bu boru için iki yüz elli T L ücret ödedim. Yine süreçlerle ilgili yapılan işçilik için de ustaya beş yüz T L civarında bir ücret ödemiş oldum. Akşamına da T S'den haber geldiğini söylemiştim. Bu süreçte projelendirmeyi yapan mühendise de bin iki yüz elli T L ödemiş oldum. Bununla birlikte T S ücretini de ödedikten sonrasında, yani projelendirme ücretini de ödedikten sonrasında bizim artık sıramız geldi tamamen muayene tarafına. Bu süreç aslında inanılmaz derecede saçma sapan ve garip bir şekilde başarılı geçti. Nasıl anlatabilirim bilmiyorum. İlahi adalet mi denir, şans mı denir, ne denir bilmiyorum.
Peki nasıl bu kadar şanslı ilerledi bu süreç?
Yani normalde ben çok şanssız bir insanım. Nasıl şanslı ilerlediği hakkında bir fikrim yok <laughs> ama işin işleyişi çok garip ve şanslıydı. Şimdi bunun nedenini anlatayım. Bu konuyu sen de bilmiyorsundur Tuğba. Şimdi normalde ben muayeneye gideceğim için aracı muayenede takılmaması adına elektrik sistemini, genel anlamıyla ışıklarını, ne bileyim sileceklerini, yok emniyet kemerlerini falan filan gibi böyle birkaç şeyini kontrol ettireyim ki muayenede herhangi bir sorun yaşamayayım diye böyle bir plan yaparak usta aramaya başladım. Hem de aracın genel bir e, kontrol ettireyim. Alttan sağdan soldan bir şey var mı gibi. Şimdi usta arıyorum. İstanbul'da zaten bu araçların ustasını bulmak çok zor. Birkaç yerde var. Onlarda boş zamanlarını yakalamak zor. Veya ne bileyim sanayide onu park edip ustayı ikna edip bulması birazcık zor. Ben aradım aradım bulamadım açıkçası. Iveco servisi dediğimizde çıkan araçlar genelde biraz da küçük servisler için olanlar çıkıyor genellikle. Ben de dedim ki madem bulamıyorum, eski sahibi bu aracı bir şekilde tadilat yapıyor, bir şeyler yapabiliyor. Nereye yaptırıyor? Bu konuda birkaç işte bir aradım, birkaç bilgi aldım. Birkaç numara verdi sağ olsun. Ondan sonrasında e, işin saçma taraflarından bir tanesi geliyor şimdi. Dedim böyle böyle ustacım, hani benim aracım muayeneye girecek. Ben bu araçların nasıl denetlendiğini, ne yaptığını bilmiyorum. Getirelim aracı bir kontrol edelim. Ne yapılması gerekiyorsa yapalım. Böylelikle e, ben bir daha bir daha git gel yapmayayım. Adam ne dese beğenirsin.
Ne demiş olabilir ki?
Git dedi muayeneye. Adamlar seni zaten bir şeylerden bırakır. Bıraktığı şeyler neyse onları hallederiz. Sonradan daha sonra devam edersin. Ben niye hakkımı boşa harcıyorum? Niye boşu boşuna hakkımı yakıyorum? Yani bir seferde geçebilme şansım varken niye bunu piç ediyorum? Affedersiniz. <laughs> Yani dedim madem öyle, e, madem bu şekilde çözemiyoruz. Ben de dedim ki herhangi bir şey yaptırmayayım. Madem öyle kalacağız. Madem öyle usta bize e, adam akıllı kaldığımız şeyleri kontrol edecek. Ben de garantilemek adına birkaç şeyi de <clears throat> egzoz muayenesinin e, T S taraflarında sıkıntı olabildiğini bildiğim için bu tür egzoz muayenesi yapan kurumlardan birine gittim. Kurumda demeyelim de yani sanayideki ustalardan birine gittim diyelim. Dedim aracın plakasını e, ve aracı götürdüm zaten. Dedim ki ustacım bunun egzoz muayenesi var mı?
Çünkü T S E'ye gideceğim yarın. Yoksa burada yapalım. Çünkü T S E'de daha büyük problem olabiliyor biliyorsunuz ki. Adam da bana dedi ki egzoz muayenenin sekiz ay falan var. Bu yüzden acele etmene gerek yok. Sen git muayeneni yaptır şeklinde bir dönüş yapmış oldu bana. Ben de tabii egzoz falan tamam deyince dedim herhalde başka da bir şey yok. İlgili belgeleri çıkardım. Çıktım yola. Gidiyorum e, muayene yaptırmaya. Tabii ki gideceğim yer birazcık uzaktaydı. Uzakta olduğu için de e, yine yakıt aldım. E, yaklaşık beş yüz T L'lik bir yakıt giderim oldu bu süreçte. Yine zaten muayene süreçlerini bilirsiniz. Önce ödemenizi yaparsınız. Sonrasında kanala girersiniz. Aracı kontrol ederler gibi gibi ilerler aslında süreç. Ama benim için birazcık farklı gelişti. Çünkü e, ben bir e, karavan dönüşümü için bir tadilat muayenesine e, gidiyorum. Muayene ücreti olarak bin üç yüz otuz liralık bir ödememi yaptım ve bana dediler ki sen bir tadilat muayenesi yapıyorsun. Tadilat muayenesi yaptığın için egzoz muayenesini de yaptırman gerekiyor.
Çaresizlik ve güçsüzlük içinde olan. Ben.
E sen kontrol ettirmiştin egzozla, işin olmaması gerekmiyor muydu?
<laughs> İşte problem orada. Ben de öyle sanıyordum. İçeride bir egzoz muayenesi olduğu için ben diyordum ki herhangi bir işlemimiz yok. Herhangi bir sorun yaşamayız egzozdan. Çünkü egzoz sistemi hakkında hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden kafam rahat bir şekilde gitmiştim. Bana bir dediler muayene yaptıracaksın. Her neyse. Zaten burada başımdan aşağı bir kaynar sular indi. Ben de hani aracın egzoz sistemi hakkında bir şey de bilmediğim için korka korka gittim egzoz muayenesinin olduğu yere. Ben Yusuf atıyorum. Deli gibi Yusuf Yusuf atıyorum. O sırada muayene için işte ufak tefek şeyler başladı. Adam geldi bir e, muayene için ilgili boruları taktı. Bir gitti geldi, bir aracın altına girdi. Dedim bir şeyler oluyor, daha herhalde başlamadan kaldık yani. Muayene sürecimiz bizim burada bitti gibi düşünüyorum. Kafamda deli tilkiler dönüyor. Her neyse adam birkaç kontrolünü yaptı. Yanıma geldi ve dedi ki senin dedi egzozunda delik var. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Muayenene devam ediyorum dedi.
Sen nasıl bir kralsın ya?
<laughs> Bu nasıl bir şans ya?
<laughs> Yani durumum direkt şu, hani <laughs> sevinemiyorum da çünkü şöyle bir şey var. Oradan geçtim diyelim. Adam daha doğrusu beni direkt olarak elemekten kurtardı. Direkt olarak geri göndermekten kurtardı. Ama şeyi bilmiyorum. Hala egzoz emisyonlarının yeterli uygunlukta mı değil mi? O konuda hiçbir fikrim yok. Hala Yusuf Yusuf ata ata böyle bekliyorum, anladın mı? O aklımda şey böyle Allah'ım beni şu <laughs>
Allah'ım nereden geldim ben buraya ya Rabbi?
dertten bir kurtar, şunu bir rahat rahat geçireyim de araçta tadilata başlayayım falan gibi moddayım böyle. Her neyse çok şükür herhangi bir sorun da yaşamadan egzoz muayenesini de tamamlamış olduk. Tabii ki e, şunu da söylemem lazım. Oradaki adamın bana güvenini de kırmadım. Sonrasında da bu egzoz için deliği hemen bir kapattıracak bir işlem uygulatmış oldum. Tabii ben egzoz muayenesinden geçince dedim ki sanki tüm süreçler bitti gibi kendi kendime sevinmeye başladım. Tabii ki e, böyle bir e, sürecimiz yok. Hemen ardından aracı kanala soktum.
Ve diğer ucunda durumu öğrenmek için beklemeye başladım. Kontrolü yapan kişi öncelikle bir kanalın sonuna geldi. Bana ne sorduğunu hatırlamadığım bir soru sordu. Ondan sonra dedim ki geçtik mi? Hani yırttık mı kaldık mı, hani ne oluyor? Adam bana ben de bilmiyorum dedi. Çekti gitti. Ben beklemeye devam ediyorum. on beş dakika, yirmi dakika, yarım saat falan ben bekledim herhalde o şekilde. Belki artık yirmi dakika mı oldu, otuz dakika mı oldu ben de bilmiyorum. Doğumhane kuyruğunda çocuk bekleyen babalar gibi oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya gidip gidip geliyorum. yirmi beş otuz dakika sonrasında adam bana geldi. Dedi ki geçtiniz. <laughs> Yani e, böyle o kadar beklemediğim bir geçiş oldu ki ben de böyle hani şaşırdım. Ondan sonrasında tabii ben buna sevinerek hızlı bir şekilde aracımı tadilatımı yaptığım yere bıraktım. Gerekli tüm belgeler alarak hızlı bir şekilde e, notere koştum. Çünkü bu aracı tamamen M bir ruhsatına dönüştürmek istiyordum. Bunun için elimden ne geliyorsa yap, yapacaktım. Bu yolda koşmaya devam ediyordum. Noter işlemi olarak yedi yüz on beş lirada bir ücret ödemiş oldum. Artık elimde bir ruhsatım vardı. Videoyu çok da uzatmadan o gün yine yaptığım bir hırdavat alışverişini de ekleyelim ve bu haftayı da aslında kapatmış olalım. yüz elli T L'lik birkaç hırdavat alışverişi yapmışım. Muhtemelen eldiven, gözlük gibi birkaç ufak tefek şey almışımdır. İsmini bilmediğim şeylere genel hırdavat alışverişi olarak geçeceğim. Yine videoyu çok uzatmayalım. Bu haftalık videomuzun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Hikayemizden, başımıza gelenlerden, başımıza gelmeyen kalmayışından. O zaman ne diyoruz Tuğba?
Bizi beğenip takip etmeyi unutmayın.
Herkese iyi <laughs> bir şeyler.
Dağılın lan.
Dağılın lan. <laughs>
<laughs>
E, o zaman hoşça kalın.